Hadi oğlum, yaparsın, yaparsın, yaparsın. Oo! Abi yok artık, en iyisi çıktı lan. Yok artık. Oha! Hayatımda ilk defa. Hepiniz hoş geldiniz. Efsanevi kahramanlar etkinliği geldi. Hem efsanevi paket açılımımız var, hem de arkadaşlar etkinliğin bütün detaylarına bakacağız. Neler bedava, nasıl alınıyor, ne yapmalıyız? Hepsini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu coşturalım. Dünkü video 16.000 izlendiğinde 1454 like gelmiş. Şu anda bu videoda herkes kahramanlar etkinliğinin gelmesine özel ekrana tıklayıp like'ını atsın. Ve gerçekten kahramanlar etkinliğinde de manyak şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Yazdığınız efsanevi yorumlar beni gerçekten gaza getiriyor. Ben siz like attıkça, yorum yaptıkça daha iyi videolar yapmaya devam edeceğim. Siz de like'ları bitirmeyin. O senin like'ın da çok önemli, bu yorumlar da çok önemli gerçekten. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Çeyrek milyon aboneye, yani 250 bin aboneye doğru gidiyoruz. Hemen sen de abone ol ve aramıza katıl. Eğer FC Mobile videoları izlemek istiyorsan veya bu oyunu oynuyorsan bence bu kanala abone ol zaten. Çünkü bu kanal senin için var. Hadi o zaman arkadaşlar şimdi geldik buraya bakalım. Etkinliğimize bir girelim. Kahramanlar etkinliğinde neler neler var. Sınırsız her yerden bir şeyler alıyoruz. Onu bir söyleyelim arkadaşlar. Şöyle bir ana kısmına geldik. Ana kısmı bu şekilde arkadaşlar. 3 tane tamamlamamız gereken şey var. Ve burada bir tane Mascherano, iki tane Dudek, burada oyuncular falan var. Bunları çok rahat tamamlarız arkadaşlar. Öyle anormal büyük ödüller değil ama 35 gün içinde bir tane birer kere alınabilecek güzel ödüller var burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve bunların hepsi bedavaya yapılabiliyor. İstediği şeyler arkadaşlar Flash Freeze'i tamamlamak, işte Artistic Soldier'ı tamamlamak, Conductor'ı, Tricky Beast'i, motoru, kar, her yeri tamamlamamızı istiyor ve zaten biz her yeri çok rahat tamamlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Kahramanlar Seferi'ne gelelim. Kahramanlar Seferi görmüş olduğunuz gibi burası arkadaşlar. Ve burada sizin için bir hesabımda buradaki yenilemeyi yapıp bir tane 88-97 gen paketi açacağım. Ama bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Günde iki kere tamamladığınızda hiçbir şekilde cevher veya FC Points harcamadan günde iki kere burayı başlatıp tamamladığınız zaman 50 tamamlamaya erişip buradaki de bütün ödülleri zaten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buradaki kastığımız puanlarla da 80-97 paketi açılabiliyor. Buradaki görmüş olduğunuz kahramanlar biletleriyle 80-97 paketi açılabiliyor. Hemen buradayken arkadaşlar etkinliğimizdeki puanlarımızı toplayalım. Biz takaslarımızı yapalım, etkinlik takaslarımızı ve oradaki paketleri açalım. Şöyle 99 diyelim arkadaşlar ve alalım. Şöyle hepsini alacağız. 100-100 alacağız arkadaşlar. 100 alınıyor mu? Alınıyor. Güzel abi. 100-100 toplayacağız arkadaşlar ve bütün puanları alıp gidelim paket açılımımızı yapalım. Zaten 80-97 klasik 80-97 paketi ise yani çok da bir şey beklemeye gerek yok. O paketteki ödüller çok da bomba ödüller değil. Ama paket açma karşılığında bir şeyler veriyor olabilirler bize. Hemen arkadaşlar toplamda 4 tane paket var derken lan nasıl yola gitti? Arjantin, Meo kim lan bu? Şabap. Şabap'tan Banega. Güzel abi, 80 güzel, 86 gelmesi güzel. Bir tane daha açalım bakalım ne verecek.
80. Yani 80 bekliyorum genelde. 80-83 arası bekliyorum. Daha üstü iyidir abi. 82. Bir tane daha açalım arkadaşlar şöyle. Ve hemen yolumuza devam edelim. 84 gayet iyi abi. Takaslara da sizlerle birlikte bakacağız. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bunları da tamamladığınızda şuraya tıklıyorsunuz abi. 0 points'a başlatıyorsunuz. 6 saat bitince bir daha günde 2 kere yapılıyor. 70 kere bile tamamlanılabiliyor arkadaşlar. Ama burada görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla burayı alabiliyoruz. Hepsini birden alabiliyoruz arkadaşlar. Yani düzgün oynarsanız 5 gün sonra bir tane Mascherano alabiliyorsunuz. Şimdi motora geldiğimiz zaman da motora da şöyle bir bakalım. Daha Tricky Beast'te, Conductor'da, Flash Freeze'de, Artistic Soldier'da falan da ödüllerimiz olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar etkinliklerimiz var ve etkinlikleri tamamladıktan sonra burada ödül ilerlemesi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen gelelim. Ben bir an önce paket de açmak istiyorum arkadaşlar bu etkinlikten. Bu arada paketler, takaslar falan çok güzel göründü gözüme. Takas açılımı da yapmak istiyorum. Paket açılımı da yapacağım yani bu videoda biraz bir şeyler açacağız. Bakalım bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Buralarda bu şekilde arkadaşlar ve şimdilik zaten etkinlik bu kadar var. Buraya da girin, buraları da tamamlayın. Zaten çok bayağı kısa sürüyor arkadaşlar. Bayağı bir güzel yani, rahat bir şekilde etkinlikte hiçbir şey uzatmamış. Burada da arkadaşlar günlük görevlerimiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi günlük bonus tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde Toti'de olduğu gibi hemen geldik buraya. Günlük bonusumuzu tamamladık. Burayı şöyle bir açtık arkadaşlar. 79-80 çıktı ve günlük görevleri de bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikleri oynayıp bunu yaptığınız zaman kim bilir kimlere günlük görevlerden yine neler çıkacak. Burada da arkadaşlar 7 günlük görev var. Bu görevi 2 günde tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Düzgün oynadığınız zaman 2 gün içinde ultra paket alabiliyorsunuz. Burada da genel toplu görevler var. Burada da bir ultra paket veriyor. Bunları da açacağız. Bunlardan da şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Buradaki miktar da arttırılmış. Burada 6 tane de 75 artı oyuncu istiyor. Ve arkadaşlar 3 tane 80-97 veriyor. Hemen şöyle sizlerle beraber bir tane açalım. Şöyle göstereyim size bu paketi de arkadaşlar. Normalde farklıydı ama şu anda değişmiş arkadaşlar buradaki sistem ve bakalım 85, 82, 81 ideal abi, fena değil 80-97 için. Ve Toty oyuncusu hala duruyor. Bu hala gitmemiş durumda arkadaşlar. 7 gün gözüküyor. 7 gün sonra gidebilir. Ve 93-97 gen paketi var. Yani 87'lik oyuncular elimde olsa baya mantıklı paket ama 87'lik oyuncular yok. 87'lik oyuncular da değerlenmiş olabilir. Ulan 93-97 paketi bu da 2 tane açılıyor ve baya bomba duruyor bu paket. Yani inanılmaz güzel duruyor. Herhangi bir hesabımda bir tane bu paketten kesin açacağım bu videoda. Şuraya da bir bakalım, burası ne istiyormuş. 85 gen totalde 89 verdik. 86 gen 2 oyuncu. 81 gen oyuncular. Ve arkadaşlar aynı zamanda 70 gende 4 oyuncu. Onları da hızlı ekleyebiliriz. 87 97 artık arkadaşlar 3 oyuncu veriyor. Yani 85 97 3 veriyordu, artık 87 97 3 oyuncu veriyor. Bir tane açıyoruz. Bakalım ne verecek. Burada da arttırılmışlık var. İkona gittik. İkona gittik. Abi hepiniz en az 87'siniz. Bir şey yap be. İkon artsa hiçbir şey olmaz abi bundan. Oo 90 fena değil. Bakalım abi.
İki tane de toty verdi. Ulan iki tane de toty verdiği için bir tane daha açısım geldi de oyuncum var mı benim ya? Oyuncu yok abi. 86'lık falan oyuncuları biraz toplamamız gerekiyor. Başka ne istiyor? Başka ne görev var? Şunları zaten her gün yapalım arkadaşlar. Dudeksiz tabi. Dudek'le değil. Gerekirse 82'lik oyuncularla. Buradan görevleri alalım arkadaşlar. Bunları başka şeylere çeviriyoruz çünkü buradan alabildiğimiz kadar alalım. Takaslarda kullanıyoruz. Antrenman yapıyoruz. Lazım oluyor. Hepiniz bence kesinlikle alın arkadaşlar. Buralarda bu şekilde buradaki bütün her şeyi de sizlerle birlikte yaptık. Yapacaklarımız daha var tabii arkadaşlar. Şimdi diğer bir hesabımıza gidelim arkadaşlar. Şöyle ve buradan da aynı şekilde tamamlamalarımızı gerçekleştirelim. Önce takasa girelim buradan ve takasta şöyle bir baktığımızda 93-97 olan takasta 87'lik oyuncumuz. Abi biz hepsini yedik ama 88'ler var. 88'leri bassam mı ya arkadaşlar acaba? Ya biraz satın da almam gerekiyor bir şeyler ama yani 89 da var zaten arkadaşlar bizde. 84 artı 8 oyuncu diyor. 84 artı da yok. 82 var mı? Var. Arkadaşlar ben şu anda bu paketten bir tane açmak istiyorum. 93-94 gen paketinden bir tane açacağım. Ve bunun içinde 14 tane 85'lik oyuncu alıp hemen geliyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil arkadaşlar. 85'liklerin değeri artmış. Elimizde 85'lik oyuncu stoğu tutmamız gerekiyormuş. Bakın arkadaşlar bayağı bir artmış. Artık 535 bine falan alacağız yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir 5 tane şöyle 535 binden teklif verdim. Ve arkadaşlar genel olarak da herkesi bu şekilde alıp toplamda 14 tane falan almaya çalışacağız ama pazarda hiç yoklar. Yani gerçekten pazarda yok gibi bir şeyler. 500 bine falan bulursun ama 400 binlerde zor. Bayağı zor görünüyor 400 binlerde bulmak. Burada Bartra bile abi 300 binin üstüne çıkmayan Bartra bile 488 bin olmuş. Yani böyle bir şey yok. 14 tane oyuncu almamız lazım. Şimdi işte biz bittik abi. Nasıl bulacağız bu kadar oyuncuyu? Hadi bakalım uğraşacağız. Arkadaşlar yani baktığımızda 677 bine bile gidiyor. Gerçekten inanılmaz yükselmişler. Yani şunlardan stok yapsak baya baya zengin olabilirmişiz. Bunu da burada görmüş olduk. Ya bir tane oyuncumuz eksik kaldı arkadaşlar ama yani gelmiyorlar da, yapacak bir şey yok. Ana sayfaya bir geldim abi. Şöyle takasa girdim. Takasa girdikten sonra buraya geri girdim. Ve buralara böyle bir tamamlamaya çalışalım bakalım ne kadar tamamlayabiliyoruz, ne kadar koyabiliyoruz. Böyle bir tane eksik gibi hesapladım ama bir bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Szczesny'yi de koyacağım abi ben artık ya, sıkıntı yok. Szczesny'yi de koyduk. Ve hadi bakalım arkadaşlar, 93-97 garantili kahraman oyuncumuz Forlan'ımız gelsin ya. Hadi oğlum bir Forlan'ı ver bize. Biz de coşalım. Forlan'ı ver. Forlan'ı ver. Uruguay abi, aynı ülke olan yok mu? Yok, hangi ülke gelirse belli olacak abi. Ülke gelirse belli. Hangi ülke gelirse o geliyor abi. Uruguay lazım ya da Almanya lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uruguay, Almanya, İngiltere'de olur. Uruguay, Almanya. Haydi her şeyi bastım. Ve geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Ne geliyor? O gelsin. Abi paket açılışına bak. Böyle bir şey yok. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan?
Her şeyi verdik. 93 Mostovoy mu verdi gerçekten? Gerçekten 93 Mostovoy mu verdin? Bu gerçek mi? Bu gerçekten oldu mu? Arkadaşlar şöyle bir iki Kim Min-jae. 2 tane buradan. 3 tane de buradan verdik. 95 iken bir oyuncu geliyor şimdi de. Kahramanlar veya kış jokeri geliyor. Kim geliyor? Bakıyoruz. Kahramanlara gittik. Hadi oğlum. Oğlum yes. İşte budur be. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel, hem de satılabilir. Hem de satılabilir. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu bak. Bu güzel oldu. Buradaki oyuncuların genel değeri ne kadar abi ortalama? Abi çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kol ne kadar şu an? Kol de bayağı düşebilir ama yani güzel oldu abi. Kol'u oynatırız da ya. Ben Kol'u kadroma bile isterim. Messi ne kadar buradaki? 57. Abi kol güzel. Kol güzel. Best'e bakalım. Best ne kadarmış? Tamam. Abi bunlar 30'un çok altına düşmez. Sağ kanat çıkartmamız çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Oo, wow. Güzel. Kubo var zaten şu an. Kol'u yedeğe koysak mı? Ne yapsak? Bir de gittik Mostovoy çıkardık. Anasını satayım. Mostovoy neyse yani. Mostovoy nedir abi? Mostovoy nedir? Gerçekten inanılmaz. Şöyle kolu şuraya bir aktık. Şu Kubo'yu da bir çıkardık. Rating de yükselmiyor ama kol bir kalsın burada arkadaşlar. Biz duruma göre bir şeylere bakarız. Şimdi biraz daha bir şeyler yapmak açıkçası istiyorum ben. Ama bir başka bir hesabımıza mı geçsek? Şöyle tüm oyuncuları al diyelim. Belki diğer hesapta başka oyuncular vardır. Bu hesapta çok fazla kalmadı çünkü. Aslında az önceki yaptığımız paketi bir daha açabiliriz ama çıkabilecek hani yakın en iyi şeye yakın şeyler çıktı. Bu arada Kim Min-jae'ler arkadaşlar bitik durumda. Yani gerçekten Kim Min-jae'lerin değeri artışa geçer mi bilmiyorum ama zor gibi görünüyor. Ve şöyle de bakalım abi sizlerle birlikte. Burada arkadaşlar jetona geldiğimizde jetonda şöyle bir şeyimiz var. 93 iken oyuncu satılabilir. 8 milyon veriyor ve 8 milyon 700 bine satıp kesintiyle zarar edeceğimize buradan da Kim Min-jae'yi satabiliyoruz. Elinizde varsa 93'lükler ve hemen satacaksınız. Pazara koymak yerine buradan satabilirsiniz. Ama ben değeri artabilir diye bekleyeceğim. Ve burada da 95 mi var? Burada da 94 artı var. Yani bura bizi bitirdi. Gattuso'lar falan çok kötü oldu arkadaşlar durumları. Ben size söyleyeyim. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şimdi sizlerle birlikte hızlı bir şekilde son hesabımıza da geçelim. Arkadaşlar buradaki günlük bonusu zaten açmıştım. Gelelim şöyle bir standart paket açtık. Toty ve Dudek vardı. O lan nasıl yani? Abi standart paketi gördünüz mü? Bu hesapta bir şeyler olabilir. Bu hesapta bir şeyler olabilir. Şurada benim oyuncum var mıdır? Var abi, 88'ler var, 89'lar var ama yani 89'da çok basmak da istemiyorum aslında. Ama abi bastık. Maalesef bastık. 85 var mı? O bile var. O bile var. Artık totiler falan fark etmiyor arkadaşlar. 84 var mı? 84 de var abi. Daha az oyuncu alacağız buraya. Buraya da açacağız bir paket. Hadi ye şöyle bir şeyler ver ya. Hadi abi şöyle bir 10 tane, 10'a 15-10 tane alsak yeter arkadaşlar. 5'i geçsek yeterli. Bu arada buradaki Van Dijk'ı görüyorsunuz. Buradan coins kasmaya biz devam edeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakıyorsunuz. Oğlum Van Dijk 113 milyona gidiyor lan. Van Dijk'ın değeri uçmuş. Oha! Bunların değerleri artmış abi. Bekletseydim coşuyormuşuz anasını satayım. Gerçekten daha çok artmış değerleri. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte direkt Sommer'e gideceğim. Ben Sommer alınıyor arkadaşlar. Şöyle bir 10 tane Sommer'e teklif vereceğim. Ve sizlerle birlikte bekleyeceğiz. Geldiği zaman da direkt görevimize yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle hemen geliyorum. Hemen abi 10 tane teklifimizi verdik. 9 da yeter. 9 da yeter. 9 tane teklif verdik. Bekliyoruz arkadaşlar. O sırada da başka takasımız varsa onlara dalabiliriz. Onlara girebiliriz. Mesela şuradaki 80-97'den şöyle bir tane bakıyoruz, var mı oyuncumuz abi? 75'e de gelmeseydik ama sıkıntı yok. Bir tane açalım. Bakalım EA bize ne verecek buradan? Gelsin mi? Geldi. Ulan toty falan dese sonra 97'ye falan çıksa var ya ne coşarız ama. O Pele. Evet normal kart ama Pele. Oha lan 87 falan verdi ha. <laughs> Vallahi billahi iyi verdi. Gayet iyi abi, artık 85'liklerin falan değerleri uçtuğu için gayet güzel görünüyor gözümüze. Bunları yapabilir miyiz acaba? 85 gen Toti'miz var, gayet iyi. 86 gen oyuncularımız da var. O da sıkıntı yok. 81 gen 4 oyuncu diyor. Bunu da çok rahatlıkla yaparız. Ve gerisi 70 gen. Bu çok rahat yapılıyor. Oğlum bu görev çok kolay yapılıyor lan. Bu görev vallahi bedava yapılıyor ha, ben size söyleyeyim. Bu görev gerçekten bedava yapılıyor. O yüzden 85 gen Toti'lerin değeri artmış olabilir. Ama abi gitmiyor. Bir yere de gitse, bir yere de bir gitse coşsak o da olmuyor ama yani. Kolay yapılıyor ama coşturmuyor da. Yani bakalım 89 Toty verdi. Onu da basacağım. Onu da basacağım. Basacağım abi, sıkıntı yok. Ne yapacağım 89 Toti'yi başka? Pazara geldik. Gelmişken versene abi bizim Sommer'leri. 4 tanesini vermiş. Biraz daha vermesi lazım. Ana sayfaya geri dönüp devam edeceğim arkadaşlar oraya ben. Bir tane daha 87-97 açacağım. Ve bakalım ne verecek. Şöyle 87-87. Hemen abi alsana. Evet güzel. Burası 81 artı istemesi var ya, o kadar güzel ki yani mükemmel bir şey. Hemen onayladık. Buraya da hızlı ekledik. Hadi bakalım bir tane daha açacağım, sonra da açmayacağım. Bakalım EA bize ne verecek? Geliyor. Bakalım ne geliyor. Ulan bir de Toti'de bastım abi, umurumda değil ya. İki tane Toty verdi de ne yapayım abi ben oradaki Toti'leri artık. Şimdi arkadaşlar şuraya baksak burada bizim oyuncumuz yoktur. Bir tane Kane var. Burada 89-90 falan var. Buraya geç abi. Bunları geçtik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz ana takasımıza. Hadi EA artık ya. Yani ne olur lütfen artık ver. Artık ver. Yani gerçekten artık vermen gerekiyor. Takasa geldik. Ve 93-97'ye geldik. Şuralara böyle bir ufak düzenleme çekeceğiz. Geldik abi, tamam güzel. Ve burada da iki tanecik oyuncu lazım. Ve onu da verdik arkadaşlar. Haydi EA, burayı da tamamlayalım. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Ve hazırız. Ve hazırız. Burada bir tane oyuncumuz azalmış. Ama bir dakika abi. Şunları zaten vermek yerine. Ama Toty de vermeyelim. Şöyle devam edelim abi. Tamam. Toty vermek yerine aynen dördünü şey yaptık. 3 tane de 89 bastık. Hadi EA artık bir Uruguay de ya. Lan bir tane Uruguay hadi lan. Açtık. Açtık, geliyor. Geliyor.
Geliyor. Geldi mi? Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi oğlum. Yaparsın. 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 Oo! Abi yok artık. En iyisi çıktı lan. Yok artık. Oha! Hayatımda ilk defa. Hayatımda ilk defa 97. Hayatımda ilk defa 97. Hayatımda ilk defa. Oha! Oha! Yok artık. Artık 97 gen bir forvetim var. Artık 97 gen bir tane forvetim var. Böyle bir şey yok. Oha! Abi felaket. Felaket. Völler. Hiç izlemedik, hiç bilmiyoruz ama olsun abi, völlerimiz var. Çok iyi. Çok mükemmel oldu bu. Abi buna bir coins kasmak yerine derece falan mı bassak acaba? Völleri yüzgen mi yapsam ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar völleri yüzgen yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Baba vurdu, vurdu baba. Vurdu. Mükemmel oldu be. 97. 97. Müthiş. Harika. İşte budur ya. Açalım bakalım şuradan da bir paket. Ha, ben size söz verdiğim paketi de açacağım bu arada. Söz verdiğim paketi de açacağım arkadaşlar. Nerede o söz verdiğim paket? Buraya gelelim arkadaşlar. Buraya zaten tam 100 FC points var. Basalım arkadaşlar hepsini. Ve bir tane 88-97 satılamaz paketi açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Hemen bir daha başlatayım ben bunu hatta hemen şöyle başlatalım arkadaşlar. Sefer ödülünü al diyoruz. Ve bu ne lan? Oğlum ekstra bir de ödül mü veriyor bu? Oo, bu kahraman puzzle'ı falan da veriyor arkadaşlar. Bakın bu güzelmiş. Vay vay vay. Bunlar burada da başka bir eğlence de varmış arkadaşlar. Bunları hemen tekrardan başlatın arkadaşlar. Her tamamlamanızı tekrardan başlatın. Hemen önemli aşamalar var. Hem de ekstra ödüller de veriyor. Şöyle puzzle'a da bir bakalım o zaman arkadaşlar videodan çıkmadan. Hadi bakalım buradan ne verecek. 88 Riemann. Geç abi. Şöyle bir puzzle'a girelim arkadaşlar. Bakalım puzzle'da ne olacak. Tebrikler, Gizemli Kahramanlar Birliği'ni şey yaptım. Puzzle yeni açıldı. Ha, puzzle aldığımız için puzzle açıldı. Burada arkadaşlar motor logo mu? Logoyu alıp ne yapacağız abi biz? Göreceğiz arkadaşlar artık. Bakacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten inanılmaz eğlendim. Değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar oyunda. Bölleri de buraya aldık. Bayağı bir güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da hiç unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay.